Evet arkadaşlar, bugün Bandbrawl'dayız. Güzel bir oyun. Ben sevdim. Yani güzel. Birkaç böyle Clash Royale gibi bilirsiniz. Onu da çekiyordum. Bunu önceden yüklemiştim. Dikenli buna bana çıktı. Büyük çekişli çıktı. Altın çıktı falan. Ondan sonra böyle size birazdan anlatacağım şu sandıkları açtıktan sonra. Ne işe yaradıklarını da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şurada uçan köpüşler var. Bunlar uçuyorlar. Ama hasar da veriyorlar. Bayağı bir hasar veriyor. Bunlar oklar. Aynı Clash Royale'deki gibi ama daha çok hasar veriyorlar. Bu büyük çekişli. Bombayı atıyorsunuz önüne. O bir vuruyor, ta kaleye kadar atıyor. Bombayı. O bombayın da ne işe yaradığını söyledim. Ondan sonra bu neydi bu? Adını unuttum. Dönen testere. Bu da yerde dönüyor dönüyor dönüyor. Ondan sonra hasar da veriyor. Böyle bir şeye takılınca kaleye de götürüyor. Onun kalesini. Bayağı da hasar veriyor. Küçük çekişli forward var. Unutuyorum adını. Bu da aynı bombayı vurmaya yarıyor. İtici roket var. Bu da böyle bir şeyleri itmeye yarıyor. Dikenli var. Hasar veriyor. Bombayı zaten söyledim size. Şu örümcek bombalı mıydı? Bombalı örümcek var. O da güzel. Bombalı örümcek harika yani. Ama almıyorum. Sinek drone'u var. Küçük bomba var. Köpekler var. Şu sağ sol taraftaki almadığım kartları söylüyorum. Bir de drone muydu? Bomba drone'u var. Bomba sineği de var. <laughs> Bomba sineği çok saçma değil mi? Özel teklif. Arkadaşlar ben bu oyuna başlar başlamaz bir yığın sandık açtım. Neymiş? Kabile kur diyor ama benim altınım yok. Kuramıyorum. Kaç altınım var? Ha, tamam. Şimdi savaşalım. Burada da 2'ye 2 savaş yapabiliyorsun. Hızlı maç da var aynı Clash Royale'deki gibi. Savaşçı aranıyor diyor. Hızlı maç. Ben daha bunu yeni görüyorum arkadaşlar. Oo, bayağı bekleyeceğiz. Ben size oraları göstermeyeceğim.